Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta noob olarak troller yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda noob'um. Noob'u kontrol ettiğimiz bu oyunda arkadaşlar şu arkadaşı trolleyeceğiz. Keşke balon kafa olsaydı. Bu tarz videoların devamı için like atmayı kesinlikle unutmayın. Valla ben orada bir şeyler yaptım ama ne oldu anlamadım. Bir şeyler çizdim oraya, göremiyorum. Bir dakika bakayım. Vallahi <laughs> şimdi gördüm. <laughs> Çizdiği şeye baksanıza, inanılmaz güzel. <laughs> Öyle öyle sinirlenirsin tabii. Bakalım yüz altmış dört abonesi oldu. bir nokta bin altı yüz izlenme oldu, üç yüz like oldu. Dur bakalım. Merhaba. <laughs> Burada bir şeyler varmış. Aha. Burayı işaret ediyor. Yapacağımız trolleri göstermesi güzel bir şey.
Çabuk tamam. <laughs> Tamam.
Dolaptan bir şeyler aldı galiba. Ha, içecek aldı. Televizyon karşısında izleyecek. Dur bakalım. Koltuğa oturuyor mu? Oturdu valla. Oturmayacak zannettim. <laughs> Sen sinirlen sinirlen. Aa, böyle de hareket ettirebiliyormuşuz. Bunu alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. <laughs> Çabuk kaç. Tamam. Tamam, hadi bakalım. Kayacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şu görmüş olduğunuz kırmızılıklar onun gördüğü alanlar. Oraya denk gelmememiz gerekiyor. Noob'a YouTube kanalı kasıyoruz. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Güzeldi bak. Güzel. Dişinizi falan iyi oldu. Noob şu anda üç yüz sekiz abone oldu. Merhaba. Merhaba Noob. Bu ne? Arkadaşlar galiba yine sandalye trolü. Ha, osuruk şeyi, osuruk şakası. Şurada saklanabilir miyim? Görür mü acaba? Çok... Aha, burada görür mü acaba? Çok merak ediyorum. Allah'ım inşallah görmez, saklandık, troll boşa gitmesin.
Ya nasıl gördü ya?
Eyvah. Aa! <laughs> Lan bırak lan beni. Boğazıma yapıştı bir de, baksanıza ya. Merhaba. Nasıl yakalandın? Ya ne oldu ya?
Trolleyemiyoruz, nooblaştık iyice.
Arkadaşlar çok fena sinirlendirdi bu adam beni. Balon kafaya da benziyor biraz, bakalım. He, sen o pastaya bak bak, ben sana göstereceğim gününü. Kapıdan da görebiliyormuş arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Dur bakalım. <laughs> Sen sinirlenmeye devam et. Şunu al çabuk. Burada kaldım, tamam. Vallahi galiba pastayı yedik, bilmiyorum, bir şeyler yaptık ama. Şimdi pastaya doğru gidiyor, bakalım. E, pastayı biz yedik herhalde, bilmiyorum. Çok değişik bir şey. <laughs> Sinirlenmese aynı. Evet, Noob beş yüz aboneye yaklaştı. Merhaba, buraya ne yapacağım? Bir dakika. T N T mi bırakacağım? Çabuk. Tamam, o, o adam nerede? Resim çiziyor. Bakın arkadaşlar geliyor. Saklan Noob, saklan Noob. Tamam. Şu anda arkadaşlar posta kutusuna bakıyor.
Hmm, acaba ne var? Bu T N T patlıyor mu ya? <laughs> Baksanıza.
Garibanın evini yakacağız galiba. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Hadi bakalım. Ters maske çabuk yapabilirsin. <laughs> Yakalanacağım galiba. Çabuk, yanıyor burası. Tamam. Yaktık, evi yaktık. Oh, vallahi evi yaktık. İyi tamam, söndürdü. Sinirlendirdik ama evini de yaktık. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bakalım. Ah be, bin abone olamadık. Buradaki neymiş? Yine bir sandalye trolü. Evet arkadaşlar, yine sandalye trolü yapacağız. Çok sevdik bu trolü. Görünmez troll gibi. Bakayım orada yemek mi yiyor? Aa, bir dakika. Burası neresi? Ha, sabunu alacağım. Tamam. Doydu ayı sonunda ya. Vallahi var ya, dur bakalım. Bakalım arkadaşlar, yemeğine bir şey mi katıyoruz? Ne katıyoruz? Sabun kattım galiba. Dur bakalım hemen, kaç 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 kaç, çabuk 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 çabuk. Aa, buraya saklanabiliyorum. Bakın. O Ha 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 ha. Yedim yemeğini. Aha yiyor arkadaşlar. Galiba buna köpük şaka... Ne oldu? Tövbe tövbe, adamın tipi değişti. Ha, midesi bulandı. <laughs> Aha Noob bin üç yüz abone oldu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane. Bu ne? Ha, bir dakika. Aa, top oynuyor burada. Beni kaleye mi geçirmiş? Aa evet, beni kaleye geçirmiş. Ah ah. Ne esi? Aa, hadi. Tamam. Bir dakika, şunu da alabilir miyim? Ah çabuk. Kaç adam geliyor. Nereye geliyor? Arkadaşlar beklemek gerekiyor. Saklanalım birazcık. Aa şu tuvaleti, tuvaleti bozalım. Biri kullansam ne olur acaba ya? Hayır, yakalandım galiba. Ya hayır ya.
Hayır ya.
<laughs> Şöyle kapıyı da oynatalım da belki çabuk çıkar arkadaşlar.
Duvara soktu bizi ya.
Bekleyeceğiz. Burada saklanacağız. Sana göstereceğim gününü. Dur dur. İlk önce şu trolü yapmak gerekiyormuş. Gel buraya. Şu topu çek bakalım. Tamam. Şimdi bu topa vurduğunda ayağı ağrıyacak galiba, değil mi?
Çabuk şuraya saklan. Tamam.
Görebiliyor musun beni buradan? Ha göremiyor. Tamam tamam, göremiyor arkadaşlar. Bakın şimdi yarışmacımız Yaşar geliyor.
Mükemmel bir vuruş ya.
Sen öyle gül gül, ben sana göstereceğim gününü. Gülmüyor aslında, sinirleniyor ama. Hadi tuvaleti boz, tuvaleti boz çabuk. Şimdi tuvalete girecek bakalım arkadaşlar. Hadi git bakalım. İnşallah üstün başın pis olur ya. Kapıyı kıracaksın, yavaş geç. Havaya mı fırlatacak acaba? Aa! Çok kötü. Bir serim yapmazdım. <laughs> Vallahi yapmazdım. Noob iki bin beş yüz oldu. iki bin beş yüz abone oldu. Bu ne? Çabuk ters maske şunlardan. Şunu da al. Ha çiçeğini keseceğim galiba. Dur bakalım. <laughs> Görmez umarım beni. Tamam çiçeğe doğru gitsin. Trolü görecek zaten. Ya. Ana üzüldü be. Ha tam sinirlendi tamam. Üzüldü sinirlendi zannet. La oğlum çabuk. Adam gelecek. Nerede o? Aa yine yaktım. Nereden gelecek? Hadi. Tamam arkadaşlar sakin olalım. Şuraya geçsem daha sağlıklı olacak. Tamam tamam, bir anda korktum. Benim üzerime doğru gelecek zannettim de. Hadi bakalım. Ya. <laughs> Ya işte böyle. Akıllı olacaksın. Benimle uğraşma. Sinirlen sinirlen. Çıldır birazcık daha, ben sana yine troller yapacağım. dört bin abone oldu. dört bin abone oldu. Arkadaşlar bu adam çok hızlı koşmaya başladı galiba. Ok talimi yapıyor. Vallahi okla bulabilir arkadaşlar. Şu yayını keseceğiz galiba. Hadi. İkisinden birisine trollenecek. Ne tarafa doğru geliyor? O önemli. Saklanacak bir yerde yok. Tamam. İlk önce ok atmaya gidiyor arkadaşlar. Gitmiyormuş. Sen trollen bakalım. <laughs> İşte bu. Üç defa yok. İki defa böyle trolledim. Güzel oldu, güzel oldu. Buradan yemek falan alacak. Sonra okçuluğa geçecek galiba. Şu elmas şeyleri, zırhları çalamıyor muyum? Aha geldi. Geldi bizim adam. Ha ok atacak. Dur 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 bir dakika. Çek. <laughs> Adamın iplerini kesmişiz ya. Vallahi var ya, fuzuli masrafız. Noob şu anda altı bin sekiz yüz abone oldu. Şimdi ne trolü yapacağız bakalım. Buraya bir şey koyma. Aa bir dakika. Bu troll başka. Sandalye nasıl?
Nasıl?
Dur sandıktan bir şeyler çalacağım galiba. Hemen bakalım. Tamam bunu aldım. Çabuk şunu yap. Tamam ilk önce bu şaşırtma trolü, tamam mı? Bu da değişik bir troll. Bununla ne olacak acaba? Oo! Tahmin ettiğim şeyi yapıyorsa var ya, inanılmaz güzel.
Aa, yakalandım
<laughs> Ya sussana noob ya. <laughs> Al işte duvara asar seni. Fake attı ya bize. Normalde mutfağa gidecekti. Trolü yapamadık. Çok sinirlendim noob. Bana bak. Şunu yakınlaştırma yok mu noob? Şimdi senin canını okudum, bekle. Hızlı olman lazım ters maske. Çabuk çıkıyorsun, tamam mı? Çabuk yaptın. Geliyor. Son anda, son anda, tamam. Tamam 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 tamam. Şimdi sanırsam duş başlığına mürekkep koyduk ve üzeri mürekkep olacak. Ne ayaksın sen? Lan bütün suyu harcadın. <laughs> Sen şuna bak, adam adam <laughs> kapkara oldu. Tamam tamam, trolü yaptık. Oh, bir daha mı yıkanıyor? İki defa mı trollemiş olacağım? Görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz, tamam. Ha, çıktı sonunda. Son trolü yaptıktan sonra başka troller de var. Kaçıncı trolü? Daha yirmi tane troll daha var. Bazıları şaşırtma trolleri arkadaşlar. Mesela bu. <laughs> Güzeldi o, güzeldi güzeldi. Kaç bin? on bin abone. on bir bin aboneye geçtik. Ne var burada? Oo, bir dakika, yumurta. Bunu buraya koyabiliyor muyuz? Ha, bu olmuyormuş. Tamam, başka bir şey daha bulacağız. Burada ne var? Hadi ya, adam düzgün dur ya. Bir dakika, şimdi galiba şöyle olacak. Bu olacak. Oo, zombi koydum. Selamünaleyküm. <laughs> Sen şimdi zombiyle bir burun buruna gel bakalım. <laughs> Ne yapacak acaba, kaçacak mı? Oha, dövmeye gidiyor. Oo, kılıç çık.
Bu zombiyi öldürdün.
Sen bunun hesabını vereceksin, gel buraya. Hadi çabuk, adam gelecek. Adam geliyordu. Tamam. Adamın yine midesini bozdum arkadaşlar. Çatalla bıçakla girilir mi oraya? yirmi bin aboneye yaklaştı noob. Buraya T N T mi koyacağım? Bu ne olacak? Aa, kaktüsü koyacağım. Bir yere koyacağım kaktüsü. Nerede o? Aa, yatıyor.
Kalktı adam, kalktı çabuk.
Bu oluyor mu? Uyandı uyandı, saklan. Diğer oda açıldı, gördünüz mü? Aa!
Ya nasıl yakalayabiliyorsun ya?
<laughs> Yine bizi boynumuzdan tuttu arkadaşlar ya. Bir dakika, hızlı olmamız lazım. Adam uyumaya gitti. Bunu al. Yatağına kaktüs koyacağız galiba. Odası açıldı, odası açıldı. Bakayım, bakın burası yoktu, burası yoktu. Birazcık şuradan kaktüs alalım. Tamam, sakin ol. Sen de hemen deme yani, adam görmüyor seni. Tamam, hemen ikinci troll, ikinci troll, ikinci troll.
Hmm, acaba bu T N T patlar mı ya?
<laughs> Ya işte öyle sinirlenirsin ya. İşte öyle sinirlenirsin. Bir tane daha yer açıldı arkadaşlar, bakın. Galiba saati kapatmaya kaktüs koyacağız. Saklan çabuk. Ha tamam. Yaptım trolü. Tarafa geçeceğim. Tamam, bu dolapta saklanmak daha iyi arkadaşlar. Dolapa bir şey koydu galiba. Akşamdan kalan yemekleri koydu galiba. Bakalım. Trolümüzü yiyecek mi? Aa bak bak, orada burada. <laughs> Horluyor lan bu. Bu nasıl bir insan? Balon kafa gibi horluyor. Hadi buraya. Şu trole bak. Güzel troll. <laughs> Güzel troll. <laughs> Noob otuz iki bin abone oldu. Hadi bakalım. Bu ne? Yumruk mu atacağız? İnşallah yumruk falan atarız. Aha bir dakika. Buldum. Ne yapacağımızı buldum. Şimdi öncelikle bizim dışarı çıkma <laughs> imkanımız var mı? Yokmuş. Şimdi bir dakika. Bu adam bir e, çalışmasını yapsın. Tamam. Ne tarafa doğru gidiyor? Bak fake atıyor arkadaşlar. Sen benim mi? Aa, yayı bıraktı. Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen hızlı bir şekilde şunu alıyoruz.
Ya Ya.
Yeter artık, beni boğazımdan tutma ya. Trolleyemedik ya. Başka troll var mı burada? Yok. Oh!
Ya nasıl ya? Bir dakika, ben bunu yapacağım.
Ben çok sinirlendim bu adama. Gel bakalım. Senin arkandan iş çeviriyoruz, gel. Hadi. Takıldım. Aha yaptım. Ruhu bile duymadı. Başardım. Gel bakalım, gel gel. Şimdi senin suratına o yumruk, boksçu yumruğu bir değsin de görsen bir. Aç aç. O çekmeceyi aç. He? <laughs>
İyi oldu ya, sinirlendirdi beni ha.
Ya yine yakalandım ya. Ya nasıl yakalayabiliyorsun ya? Ben seni yine trolleyeceğim ki. Ya Noob düzgün yürü be. Ulan bir kapıdan geçemiyor. Şişko dombili oldun sen de.
Ya nasıl yakalandım ya yine?
Gel bakalım. Gel bakalım. Aha tamam yaptım. Arkadaşlar çok sinirlendirdi beni ya. Sen yumruğu ye bakalım. Oo iyi oldu sana. Bırak beni, bırak beni. Çabuk çabuk çabuk. Yok alamam. Alamam alamam alamam. Şimdi dönecek. Alabilir miymişim? Alamazmışım, tamam. Oo arkadaşlar saklanalım birazcık. Aa görme beni ne olur. Çabuk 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 çabuk. Şunu almamız lazım. Ya yapsam mı ya? <laughs> Yapmıyorum. Tamam şimdi yapabiliriz. Son trollü bu arkadaşlar. Devamı için like atmayı kesinlikle unutmayın. Adamı yine baştan sona mürekkep yapacağız. Simsiyah olacak. Bakalım hala ok talimi yapıyor. Bak vurabiliyor mu? Oo, hep sarıdan vuruyor be. Evet yarışmacımız Yaşar. Şu anda trollümüzü yiyor. Evet görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> İyi oldu, iyi oldu sana, iyi oldu. İyi oldu. Şu an Noob altmış iki bin abone oldu. yüz bin like almış. Bu video yüz bin like gelir mi arkadaşlar? Daha devamı gelecek. Bakalım ne gibi troller var. Oo yeni troller gelmiş. Bir sonraki troll videosunda görüşürüz arkadaşlar. Noob'la yine trollemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Devam için like atmayı unutmayın. Ters maske abiniz kaçtı. Hoşçakalın. Benim.
Bay bay.
Noob'u bu arada hapishaneden kurtaracağım arkadaşlar. Haberiniz olsun.